Bugün sizlerle birlikte Hide and Seek oynuyoruz ve saklanma yerimiz mutfak çıkıyor acaba. Kim çıkacak aramızdan? Aramızdan. Arkadaşlar bir de yanımızda Müslüm var. Merhaba Müslüm.
Merhaba.
Arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Size tavsiye ederim. Değil mi Müslüm de? Müslüm de bu oynuyor. Değil mi Müslüm?
Evet.
Burada bir tane saklanma yerim var. Oraya gideceğim. Arkadaşlar gerçekten ben bu oyunu biliyorum. Ve gelirse hemen kaçabileceğim bir yer. Aa, arkadaşlar. Müslüm dalga geçiyor. Geçiyor ama yakalanacağının farkında değil. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Yakalayan kişinin daha süresi var. Biz de burada oturup kahve içiyoruz ya. Müslüm daha aşağılarda değil mi Müslüm?
Evet.
Arkadaşlar Müslüm çok güzel bir, çok kötü bir yerde. Şimdi geliyor, bana doğru mu geliyor? O bana doğru mu geliyor yoksa bana mı böyle geliyor? Arkadaşlar hemen aşağı atlarsa, atlarsa benim yanımda. Atlamadı. Şansı kurtulduk. Arkadaşlar yine gelecek bu. Durmak bilmiyor ya. Arkadaşlar nasıl yakaladı? Arkadaşlar oyun çok eğlenceli. Bana gelmiyor, beni gördü de. Arkadaşlar durun, ben şuna bir tüylü diyeyim de. Ben tekrar saklanayım şuraya. Bana doğru bakmıyor derken nasıl girdi o? Bu nasıl buraya geldi?
Arkadaşlar oyun çok eğlenceli. Bu ebe de kime bulacaksa bulsun ya. Bizi bulamıyor. Değil mi Müslüm? Keyfimiz ferah. Değil mi Müslüm? Arkadaşlar Müslüm benim yanıma geliyor. Müslüm hemen altında. Müslüm'e geldi. Müslüm kaç. Arkadaşlar şu anda Müslüm'e gelmiyor. Yerinde durmuş kıpırdamıyor bile. Derken gördü. Müslüm'ü derken görmemiş. Bunu yakaladı. Arkadaşlar Müslüm kaçmalı. Geliyor. Geliyor geldi.
Ay.
Arkadaşlar Müslüm yakalandı. Şimdi beni izliyor. Ben. Ben orada. Oh. Arkadaşlar son saniye atlayacağım ben. İnşallah son saniyede yakalanmayız. Son bir saniye kala beni yakalıyormuş. Ben hayatımın en, en kötü videosunu çekmiş olurum. Hmm. Arkadaşlar Müslüm onu izliyor. Müslüm şu anda bizi yakalamaya çalışan kişi nerede? Bir baksana.
Hemen bakıyorum.
Dur ben bakayım.
Ağaçların içinde.
İki, bir. Yendim. Durun arkadaşlar. Bir şey oldu da. He. Ethan'ın odası.
Arkadaşlar burası benim alanım. Gerçekten burası benim alanım. Hmm. Yolda olacağım.
Senin yanına gelebilir miyim?
Hayır. Ama beni takip edebilirsin. Gizlilikten takip edebilirsin. Arkadaşlar şu anda Müslüm'den kaçıyorum. Az süremiz kaldı. Bu arada arkadaşlar ben yanlışlıkla bay yaptım. Pek oraya gitmeyeceğim ben. Arkadaşlar Müslüm beni kaçırdı. Ve başladı arkadaşlar. Beni burada bulur ama yakalayamaz.
Şuraya bakıyor.
Arkadaşlar oyun çok eğlenceli. Tavsiye ederim. Ta, tamı tamına ama tavsiye ederim. Arkadaşlar yakalanmayayım diye bir riske gireceğim ama iyi tuttu. Allah da iyi tuttu. Değil. Değil mi Müslüm? Evet. Arkadaşlar biz Müslüm'le bir konuşma yapıyoruz. Arkadaşlar Müslüm yanıma geldi korktuğu için. Değil mi Müslüm?
Evet.
Çok korkuyor.
Yok. Hiç de korkmuyorum. Çok korkuyorum.
Arkadaşlar kafam içine girdi. Saçımı nasıl çıkaracağım ben?
Geliyor.
Bakalım geliyor mu?
Aa, geliyor, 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 vallahi geliyor.
Bizi görmeyebilir. Aşağı inemedi.
Oyuncaklar yerinde karşıda. Düğmeye bassan geliyor.
Arkadaşlar bizi bizi yakalamaya gelmiyor ya.
Düğmeye bassan geliyor.
Hayır. Biz bir yerdeyiz.
Bazı
Seni gördüğü için yakalanacağız.
beni göremez.
Atla atla.
Ben nasıl kaçacağım? Nasıl kaçacağım? Müslüm yardım et. Müslüm koş.
Aşağıda böyle koşturup duruyor işte. Geliyor.
Yakalandım arkadaşlar her türlü artık.
Beni izle. Adam bir duruyor bir durmuyor. Geldi. Gitti. Ay. Yakala onu, yakala. Ördeklerin oradayım. Hatta bir tane ördeğin götüne girdim.
Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar adamı şaşırttım.
Bak. Bak.
Şaşırttım onu. Müslüm geliyor mu yanıma? Sanırım oradan girdiğimi sandı. Evet.
Yastığın içine girdim.
Arkadaşlar ben orada değilim. Şaşırttım adamı. Bu daha çok kişi de buradaydı.
Ben senin yanına gelebilir miyim?
Arkadaşlar şu anda benim yerim çok tehlikeli.
Adam nerede?
Gelir.
Aa, dinozor çıkabiliyor mu?
Müslüm oradan çıkma sakın.
Aa, dinozor çıkıyor mu?
Ben zor kaçtım adamdan. Az daha yakalıyordu ya.
Beni yakalayamaz.
Yakalar. Yakalar.
Lan ne oluyor, ben götüne giriyorum. <laughs>
Arkadaşlar.
Bitti. Bitti.
Yendik. Arkadaşlar çok zor kazandım.
Üçüncü.
Son, son Arkadaşlar çok güzel bir kaçış yaptım. Değil mi Müslüm?
Evet.
Orada efsane kaçtım bak. Geldi geldim şurada şaşırttım bir. Ya mutfak olmasın ama.
En sevdiğim.
Aa, Müslüm'den ayrıldım orayı aramızdan biri çıkabilir.
İnşallah sen olursun. Hadi. Hadi.
Aa, Neymarka.
Neymar ka. Evet.
Arkadaşlar oyun çok eğlenceli.
Ben seni takip edeceğim. Nerede mi?
Hemen kaçmalıyız şimdi de.
Buradaymış. Evet. Buradan aşağı atladı.
Nasıl bir dünyaya geldim ya ben?
Yaşar buradan geliyor. Yaşar
Arkadaşlar bir yer mi buldum ben?
Saksının içi.
Bura kötü mü? Aynen bura kötü ya. Arkadaşlar. Aa, hey. Ya bu adam da kim ya?
Benim.
Allah Allah. Sanki bilmiyordum.
<laughs>
Arkadaşlar sanırım kaybedeceğiz.
Çok saçma. Alt atalım mı?
Bu her türlü kaybedeceğiz.
Ben çıktım.
Arkadaşlar efsane yerdeyim. Hayatta beni yakalayamaz.
Beni, beni, beni.
Seni yakalar da beni yakalayamaz.
Kutu kutu.
Arkadaşlar görecektiniz.
Geliyor, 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 geliyor. Geliyor.
Aha. Nasıl yakalandım ben? Arkadaşlar. Beni yakaladı ya.
Beni ikide bir yakalayamıyor.
Müslüm'ü yakaladı ama beni yakaladı. Arkadaşlar bu Müslüm'ü yakalayamıyor. Müslüm en iyisi sen oradan kaç.
Lan ben dükkana girdim.
Arkadaşlar şimdi yakalanacak.
Ben dükkandan nasıl çıkacağım?
Yakalanacaksın. Yakalanacağım.
Ay.
Yakalandın da.
Çocuğu iki de.
Arkadaşlar vallahi çok çok sevindim ben. O yakalandı.
Beni gördün mü? İki de bir yakalanamıyorum.
Arkadaşlar ben bir kere yakalandım. Müslüm iki kere.
Altı, beş kişi kaldı.
Arkadaşlar bu adam çok iyiydi ama kay.
Şimdi dört kaldı. Ay beş.
Doğru söylüyorsun Müslüm. Birisi de yakalayan adam. Dört kişi kaldı.
Bu pro. Bunu bulamaz.
Bulur bulur ya. Çiçeğin içine girmiş.
Bak bunu bulur. Bak aynı yere yeriymiş.
Nadir. Bunu nadir bulur ya.
Aa buldu.
Yanında da yanında. Bak bu, bu sen.
Lan! Lan!
Oh, nasıldı?
Lan!
Adam taklattı.
Kızı yakalamıyor.
Lan kız yok.
<laughs> Arkadaşlar son üç kişi.
Üç kişi kaldı. Bak bunu bulamayacak. Anla, anlayamayacak. Bu çocuğu hiç bulamaz. Bununla bak. Bak bu çocukla bak. Bak.
He bak bu.
Bak bir.
Bunu nadir.
Aynen bu çocukla şuradaki çocuğu bulamaz.
Bunu çok kolay bulur oğlum, baksana ya.
Kızı bulur.
Oğlum altında adam, altında. Senin dediğin kişinin.
Bu kör ya.
Hatta aşağı indi artık, net yakana, yakalanacak ama.
Erkeğe bak ya. Erkeğe bak erkeğe.
Arkadaşlar şu erkek erkek.
Kıza bak kıza.
Arkadaşlar sanki hiç yakalanmayacaktı.
Bak bak. Bak. <laughs>
Arkadaşlar
Gitme buradan. Sen olmadın.
ah, ben asla yaşayamam.
Yaşayamam peşinden kovalıyor ya. O şarkı işte. Gitme buradan. Sen olmadın bir asla yaşayamam.
Arkadaşlar bu adam
Bu pro, bu pro.
yok.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
İki, bir, sıfır. Yani kaybettik.
No. dokuzda yedi oyun. İnşallah. İnşallah Alex ebe olur. Değil mi Alex?
Arka bahçede iyi ha.
Arka bahçede ben bir güzel yer bulmuşum.
Dikom, Dikom en iyi.
Oy! Şunun içi, şunun içi, şunun içi, şunun içi.
Hayır, onun, onun için kötü ya. Onun için de herkes buluyor ki.
Anne, son bir yer kaldı. Bir yer oynayalım geleceğim. Anne iki yer kaldı.
Arkadaşlar çok güzel.
Pardon, iki yeri de tamamlayalım geleceğim.
Arkadaşlar oyun çok eğlenceli. Ben bu haritanın prosuyum arkadaşlar. Beni bilmezsiniz. Buralar
Aa,
paraların kralı ise
hayır. Reset çektim.
ne?
İzle.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu tur bitince videomuzun sonuna geleceğiz. Arkadaşlar gerçekten oyun baya baya bir eğlenceli ve benim burada bir yerim var. Hayatta bulamazsın. Tamam. Şuraya gelelim. Müslüm sana göre burada hayat.
Arkadaşlar çok eğlenceli ve arkadaşlar çok eğlenceli. Arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli. Arkadaşlar
Minecraft.
Arkadaşlar maalesef bugünlük videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay. Bir dakika, şu şu adama yakalanmak istiyorum. Şu adam nerede ya? Boş. Bomboş.
King Giraffe.
Gel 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 bana gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gelsene hayır. Hadi gel gel gel. Ya. Ya babacığım ne oluyor? Gel gel.
King Giraffe.
Arkadaşlar babacığım. Babacığım benim babacığım. <laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay.